Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf okul malzemelerini tanıtacağım. İlk başta çantamda olmayan yani yedeklerle başlayalım. İlk başta şöyle canavar setim var. Böyle bir tane kalem tıraş, bir tane de şöyle kurşun kalem. Yani kurşun dediğime bakmayın. Böyle açıyorum. Yumurtlayan kalem. İki tane canavar. Böyle böyle. İki tane silgisi var. Bir tane daha var ama o şu an çantamda, yani yedekte olmayan da. Böyle bir tane de kalem tıraş az önce gösterdiğim gibi. Evet. Dur. Burada. Şunları da alalım. Evet. Düşmüştü arkadaşlar, o yüzden. Şimdi iki tane böyle dinozorlu kalem. Bir tane dinozorlu uç, yani dinozor şekilli. Bir tane de böyle dinozorlu silgi. Şimdi bu dinozorlu silgiyi koyalım. Bu üçü, yani bu ne, dördü set çıktı. Şimdi bunu böyle koyalım. Bunlar da normal kalem, kurşun kalem değil. Uçlu kalem. Bu da onların ucu. Böyle açıyoruz silgisini. Bakın içine böyle uç koyuyoruz buraya. Sonra kapatıyoruz. Silgisini koyuyoruz. Ama bir tek bu uç lazım. Başka uç olmuyor. Ondan sonra böyle basıyoruz. Çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunu içine alalım. Bunları da şöyle kenara çekelim. Bir tane kalem tıraş aldım. İki tane yedek kalem. Kurşun kalem. Bir tane kırmızı kalem. Ondan sonra sıvı yapıştırıcı. Bir tane Sudi'nin var Aybars. Aybars'ım var. Böyle bir tane çöp kovası şeklinde ben çöp aldım. Yani gerçekten çöp. Şimdi bunu sıraya koyuyorum. Her zaman kalem tıraş çöpünü atmayayım diye. İçine çöplerimi atıyorum. O kadar yani. Hep ayağa kalkmayayım diye. Ondan sonra şimdi çantama başlayabilirim. Bir durduralım. Evet arkadaşlar. Şimdi getirdim çantamı. Çantamın içinden ilk bunu çıkardım. Böyle 4 tane fosforlu kalem.
Ondan sonra bir tane böyle not defteri, kirpili böyle. Buyur Aybars'cığım, sen al şimdilik.
Kalem var mı?
Aybars da kenarda resim çiziyor. Ondan sonra çantamın ikinci kısmına gelirsek burada hiçbir şey yok. Orada elimde şu an çanta var. Göremiyorsunuz. Sıkışıyor. Şimdi sıra üçüncü kısmında. Üçüncü kısmında şimdi defterlerim var. Tüm defterlerim yok. Ama şimdi alıyorum onları da. Çünkü lazım olmayan defterler. Sonra kullanacağım bunları. Bir tane böyle resim defteri. Böyle. Şu yazı katlanmış.
Bu da defter.
Evet. Ondan sonra burada bir tane sosyal bilgisi kitabım var. Yani defterim var. Sonra Türkçe var. Böyle. Bir tane böyle matematik defterim var. Daha kitaplar gelmedi. Okul günü gelecek. Ondan sonra bir tane de böyle fen bilgisi defterim var. Şimdi çantamın şeylerine geliriz. Şimdi ilk şunu tanıtalım. Böyle bir tane kalem kutu aldık. Bunun ön kısmında normal kalemlerim var. Böyle bir tane uçlu kalem. Kırmızı. Ondan sonra böyle bir tane kırmızı kalem. Ondan sonra böyle bir tane kurşun kalem. Uçlu kalemin şeyi de var. Ön kısım, arka kısımda. Şöyle uçlu kalemin ucu kırmızı. Ondan sonra burada 3 tane tahta kalemim var. Lacivert, kırmızı, siyah. Bir tane makasım var.
Ondan sonra bir tane kalem tıraşım var. Bundan geçen sene de vardı ama şey oldu. <laughs> Vardı. Kapağı kırıldı. Bir saniye Aybars'cığım. Bundan sonra bir tane böyle silgim var. Bundan sonra bir tane böyle bantım var. Bir tane de böyle silgim. Ay, bir tane de böyle uhu yapıştırıcım var. Bir tane de az önce gösterdiğim o canavar silgilerin üçüncüsü bu. Şunların. Bunların üçüncüsü. Bunların böyle üçüncüsü. <laughs> Aybars'can da gülüyor. Kalem kutum da bitti. Ondan sonra bir tane de böyle dosyam var. Şimşek McQueen'in. Bu da yeni. Şimdi geldi boya kalemlerine. Boya kalemleri de şuradaydı bir de. Evet. Yine geldim. Böyle kaçlı sekizli kalemim var böyle. Tükenmez. Ondan sonra böyle keçili kalemlerim var. Yeni aldığımız. Abicim ışığı açar mısın? Karardı da hava çok. Ondan sonra bunu göstermiştim. Koyalım. Ondan sonra böyle bir tane B kalemler 4 tane. 2B, 3B, 4V ve 5B kalemlerim var. Bunları sonra açacağım. Resim dersi de lazım oluyor. Ondan sonra burada normal yedek kalemlerim var. Burada 21 renkli şeyim var. Sulu boyam var. Ondan sonra böyle bir tane silgim var yine yedek. Efendim var.
Şey abi hani o böyle şu boya var ya, işte ben onu çok beğendim.
Hı hı. Vereyim mi?
Ver.
Şimdi olmaz. Şimdi yapamazsın.
Tamam sonra.
Neyse.
Yapmayacağım ki zaten.
Bunlar var işte dediğim gibi. Başka bir şey yok şu anlık. Sonra alabilirim yani okul açılınca lazım olursa. Neyse. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve eğer merak ettiğiniz veya sizin de okul eşyalarınız neler, hangisini daha çok seviyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.
Bay bay.